Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Hindistan'ın ünlü oyuncularından 59 yaşındaki Tamil Vivek geçtiğimiz perşembe günü halkın ön yargısını kırmak için kameralar önünde korona aşısı oldu. 2 gün sonra fenalaşarak hastaneye kaldırılan aktör hayatını kaybetti. Vivek'in ölüm sebebinin kalp krizi olduğu açıklandı. Ünlü oyuncu Tamil Vivek geçtiğimiz perşembe günü halkın korona aşısına karşı duyduğu korkuyu ortadan kaldırmak için özel bir hastaneye gidebileceği halde devlet hastanesini tercih ederekten aşısını oldu. 59 yaşındaki aktör aşı olduktan 2 gün sonra fenalaşarak yaşamını yitirdi. Vivek'in rahatsızlığını ifade ettikten sonra bayıldığı ve ailesinin onu apar topar hastaneye götürdüğü ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı dile getirildi. Ölüm sebebi olaraktan ise kalp krizi olduğu açıklandı. Tamil'in ölümünün ardından hastane önünde sinirlerine hakim olamayan oyuncu Mansur Ali Khan, "Korona tesislerini durdurun. Kimse de korona olmayacak. Aşıların içeriğinde ne var bunu bile bilmiyoruz" diyerekten sistemlerini dile getirdiği bu şekilde yaptığı açıklamalarda. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet.